Sevan Nişanyan seçimi kimin kazanacağını açıkladı. Bir zamanlar hızlı AKP'li, yetmez ama evetçi ve tetikçi tarafın yazarıydı. Eski AKP'li Sevan Nişanyan, ekonominin sanıldığı kadar kötü olmadığını savunarak Türkiye'de iktidarın değişmeyeceğini iddia etti. Yazar Sevan Nişanyan, tutuklu olarak kaldığı Foça Açık Cezaevinden firar etti ve yurt dışına çıktı. Nişanyan, sosyal medya hesaplarından "kuş uçtu. Darısı geride kalan 80 milyonun başına" şeklinde paylaşım yapmıştı. 2017 yılında tutuklu bulunduğu cezaevinden firar eden, skandallarıyla gündem olan bir zamanların hızlı AKP'lisi yazar Sevan Nişanyan, AKP iktidarının devam edeceği iddiasında bulundu. Twitter'da, Nisanyan Himself kullanıcı adıyla paylaşımlarda bulunan Nişanyan, bundan hiç şüpheniz olmasın, diyerek önümüzdeki yıl içinde Türkiye'de iktidarın değişmeyeceğini söyledi. Paylaşımında, öyle ya da böyle seçim yapılacak ve Erdoğan kazanacak diye devam eden Nişanyan, ekonomik durum hiç de öyle sandığınız kadar kötü değil. Arkadaşlarımın işleri fıstık gibi yürüyor ifadesini kullandı. Neden hapse girdi? Şirince'de sit alanındaki arazide iki kez mühürlenmesine rağmen ev yapması gerekçesiyle 2-0 Ocak 2014 tarihinde tutuklanarak cezaevine giren Nişanyan, 2017 yılında Foça Açık Cezaevinden firar etti. Yunanistan'a sığındı, istenmeyen kişi ilan edildi. Firarın ardından Yunanistan'ın Sisam Adası'nda 4 yıl boyunca yaşayan Nişanyan, Ekim 2021'de Sırbistan'ın başkenti Belgrad üzerinden Sisam Adası'na dönerken Yunanistan makamları tarafından, persona non grata, istenmeyen kişi ilan edilerek sınır dışı edildi. Nişanyan 2,5 ay sonra Yunanistan'a döndü. Bir zamanların en ateşli AKP'lisiydi. FETÖ'nün Operasyon Aygıtı Taraf gazetesinde köşe yazarlığı yapan Nişanyan, 2010 referandumunda, yetmez ama evet, saflarındaydı. Kavga ettiği eşinin üzerine başından aşağı dışkı dolu kavanoz döken Nişanyan skandal açıklamalarıyla gündem olmaya devam ediyor. Hapisten nasıl kaçtı? Yazar Sevan Nişanyan, firar haberini Twitter adresinden, kuş uçtu. Darısı geride kalan 80 milyonun başına, paylaşımı ile duyurmuştu. Söz konusu tweetin Nişanyan tarafından atılıp atılmadığı soru işareti olurken, yazar hakkında mühür bozma ve 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefetten 9 ayrı suç dosyası açılmıştı. Habertürk'ün ulaştığı Nişanyan, firar ettiğini doğrulamıştı. Ne zaman ve nasıl firar ettiği ile ilgili bilgi vermeyen Nişanyan, yöntem ve usuller konusunda konuşmak için biraz erken. Zamanı geldiğinde onu bütün ayrıntılarıyla anlatacağımdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ama henüz zamanı değil. 3,5 sene yeter diye düşündüm. Dolayısıyla artık biraz nefes almanın zamanının geldiğini düşündüm. Olay bu. Bu durumda Türkiye'nin kendine özgü bir takım koşullarından ya da eksikliklerinden faydalanarak devletimizin kontrolünün dışına çıkmaya karar verdim, demişti.